Hepinize merhaba, bugün sizlerle birlikte ev oyunları oynuyoruz. Kısacası onun adı ev oyunları. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar diğer bölümlerden bildiğiniz gibi burayı ben yapmıştım kendi odamı. Böyle bir oda. Burada bilgisayarlar var, laptopum var, oturma şeyim var, sandalyem var. Burada da yatağım var. Çiçek olmazsa olmaz telefonumuz var. Sonra PlayStation, hoparlör, bir tane daha telefon var. Orada da laptop var falan filan. Benim odam böyle. Tuvalette biliyorsunuz zengin küveti yapmıştım. Zengin şeyi. Zengin su yıkama şeyi işte. Lavabonu. Tuvaleti. Zengin değil o. Kapıları da böyle. Şu çıkış kapısını da böyle yaptım. Güzel olmuş. Bahçe kapısı da bu. Yerlerin boyalı falan filan bunlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şey durmuş burada. Işıkları da yakalım arkadaşlar. Şimdi daha güzel olacak. Bakın etraf aydınlık. Şimdi etraf aydınlık olacak arkadaşlar. Bakın. Şunu da açalım. Şunu da açalım arkadaşlar. Ve çok aydınlık oldu burası. Şimdi bu oturma odasını yapacağım arkadaşlar. Oturma odasında ilk başta şöyle bir şey olur. Üçlü mü yapsam ikili mi arkadaşlar? Öyle bir kereliğine şöyle bir şey yapalım. Bu olur. Güzel oldu. Arkasında boşluk bırakmasaydık iyi olurdu. Şöyle şunu şöyle koyduk. İşte bu be. Şuraya da bir tane te televizyon koyarım. Ee, televizyon şeyi nerede arkadaşlar? Şunu koyarım. Bu güzel televizyon koyalım bir tane de. Büyük bir tane D K M televizyonu koyalım şöyle. D K K mı neydi onun adı? Arkadaşlar bunda mutfak olmayacak. Çünkü küçük küçük bir tane ev var. Küçük bir tane ev bu. Mutfağı nereye yaparım burada? Mutfak yapamayacağım muhtemelen. Muhtemelen mutfak yapamayacağım arkadaşlar. O zaman biz de buraya ee, şöyle bir şey koyarız. Akvaryum.
Hmm, akvaryumu nereye koyalım? Şuraya koyalım. Oldu. Televizyon oradan iyi gözükür. Televizyon oradan iyi gözükür arkadaşlar derken bir masa unuttuk. Mutfak masası koyalım buraya. Güzel bir yere şöyle bir tane. Şunu şuraya koyalım arkadaşlar. Televizyonu satmak zorundayım. Bunu da satalım. Televizyonu, akvaryumu boş verelim. Televizyonu buraya yapalım arkadaşlar. Yoksa olmuyor böyle. Şimdi televizyonu alalım. İşte şimdi oldu. Şunu hareket ettirmem lazım. Böyle kalsın burada bu televizyon. Televizyon biraz daha şöyle. Şuraya koyabiliriz televizyonu. Buraya da güzel bir şey koyalım arkadaşlar. Aperatifi bir şey koyalım oraya. Evet. Saati unuttuk. Saati şuraya koyalım. Saat orada iyi olur. Evet. Önemli şey küre. Şuraya şöyle bir koyalım. Oldu mu? Oldu. Az önceki yaptığımız gibi bir tane masa bulacağız yine. Bulduğumuz masanın aynısını bulabilir miyiz? Buluruz. Birisi şuradan geçecek şöyle ya da masanın üstüne. Bu gitsin. Şu sandalyeyi ama. Arkadaşlar bildiğiniz gibi konular olduğu için biraz mesafeli sandalye koyuyorum.
Şuraya da şöyle bir tane yapalım. Oraya dört tane mi koydum ben? Yok, buraya da üç tane koydum. Ama şu kötü oldu. Oldu bu. Şunu satmak zorundayım. Buraya ben geçeceğim. Tamamdır, bu oldu. Olması oldu. Tamamdır. Olması olduğuna göre arkadaşlar. Yeşil de koyabilirdik ama beyaz daha iyi olurdu oraya. Kalorifer koyalım bir yere. Şöyle. Oraya bir tane de ısıtma şeyi koydum arkadaşlar. Ee, başka ne koyabiliriz? Başka başka başka. Ama modern koydum. Tabii de bir tane buzdolabı olması gerek. Arkadaşlar şuradaki oda nereden çıkacak derseniz buradan gidecek, buradan çıkacak. Buzdolabısız olmaz. Buzdolabının üstüne kahve makinesi tam oldu. Ay, oradan kahve alacaklar. Arkadaşlar oradan da kahve alacaklar. Ee, başka ne koyabiliriz? Başka başka başka. Güzel oldu. Böyle bir şey oldu. Ee, başka ne koyabiliriz? Şöyle bir bakalım buraya. Akvaryum koyalım yine. Ama akvaryumu bu sefer mesela şöyle. O da öyle değil. Evet, bunu bir yere koyacağım. Kendi odama koyabilirim. Zaten burada masa var. Buna ne gerek var ki? Arkadaşlar sade içeride masa olduğu için ne gerek vardı ona derken kapat.
Böyle koyduk. Öf. Televizyon nereden bakacaklar? Hayır, o zaman istemiyorum. Arkadaşlar bari oraya da bir tane sehpa koyalım şöyle bir tane. Bari buraya da bir tane sehpa koyalım şöyle. Arkadaşlar bu ev bittiğine göre. Aa, bu ev bitmedi daha. Bahçesi var bu evin. Şöyle. Evet arkadaşlar, bahçe şeyleri var burada. Arkadaşlar şuraya bir tane şey koyalım. Bahçe masası yok. Bahçe masası, bahçe masası. Heh. İşte ben de tam bu masadan arıyorum. İşte ben de tam bu masadan arıyordum arkadaşlar. E burası dedikodu yeri. Arkadaşlar burada Evrim dedikodu yapıyordu ya. Evrim'in dedikodu yeri orası. Buraya da sallanacak koydum. Eee başka ne koyabiliriz? Başka başka başka. Şöyle, şöyle çıkıyorsun. Hoppa. Havuz atlıyorsun. Oradan da havuz atlıyorsun arkadaşlar. Köpek yuvası koyalım. Köpeğimiz yok ama. Yine şurada bir tane hatıra gibi durur. Dursun şurada. Evet, en önemli şeylerden biri spordur. Spor için şunu koyacağım. İki tane spor şeyi koyacağım. Biri de bu. Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Şuraya koyarsak. Tamam da adam böyle hı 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 hı. Bunda hmm. Oh. Ha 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 ha. İşte böyle spor yaparız burada da. Ee, şuraya bir tane şöyle bir şey koyalım. Bunu köşeye koyuyoruz. Hop köşeye koyuyoruz. Evet.
Uf. Koyalım buraya. Buraya alırız. Şimdi koyalım. Heh. Solucan yanlarına da koyalım. Oh. Havuzun, havuzun yanlarına da koyalım arkadaşlar. Yok, bir şey yok. Şöyle de koyarsak. Öf, bahçemizde olduğuna göre. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmedik. Size yapacağım yeni evi göstereceğim. Ayarlar, para, ganimet, gayret. Bu evi yapmıştık. Küçük ev, küçük boyutlu ve ucuz ev yapmıştık. Şimdi içeri için bu evi satın, bu eve gideceğiz. Arkadaşlar diğer bölümde hangi evi yapacağımızı göstereceğim size. Bu başka bölüm için ama. Arkadaşlar böyle bir tane ev yapacağız diğer bölümde ama bu evi. Diğer bölüm bayağı bir uzun olabilir arkadaşlar. Bu evi unutmayın. Arkadaşlar. Onu biz diğer bölümde yapacağız arkadaşlar. Çok pis koktu. Arka bahçeye bak. Çok kötü arka bahçe. Arkadaşlar arka bahçe falan çok kötü. Baksana yataklar falan filan var. Diğer bölümde bunu yapacağız. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bye.